Eksiler. Bir, öküz Ayaz. İki, dengesiz Öykü. Üç, psikopat Önem. Dört, kariyer. Beş, erken yaşta anne olmak. Artılar, Ayaz'la bir bebeğimiz olacak. Bizim.
Mete Naz'a evlenme teklifi edecek.
Emre ile Şelale eski sevgililer. İlker'le İvanka beraberlermiş. Arkadaşlar, anlaşıldı. Hepimizin sorunları var. Yani mesela benim Ayaz'a ondan daha iyi bir baba olacağımı, baba değil tabii anne olacağımı kanıtlamam lazım.
Ha, ay benim de İlker'le Ivanka'nın arasında bir şey olup olmadığını öğrenmem lazım.
Ya bir şey diyeceğim o değil de. Ya Mete Naz'a gerçekten evlenme teklifi ederse? Benim bir şekilde bunu öğrenmem lazım.
Peki ya Emre yalan söylüyorsa? Ya Şelale ile bir şeyler yaşadıysa?
Bence bizim bütün bu sorularımıza toplu bir şekilde cevap alabileceğimiz bir çözüm yolu bulmamız lazım.
İşte nasıl, nasıl? Aslında benim bir fikrim var.
Haksızdın.
Kim haksızdı ya? Sen haksızdın bir kere.
Ya siz kızlara kopanziye gerek yok. Siz zaten doğuştan kopanzi.
Bak yine kız erkek çatışmalarına girmeyeyim. Toplarım vallahi Burcu'yu, Sibel, Şeyma'yı.
<clears throat> Ee, neydi senin aklına gelen şahane, müthiş, fevkalade fikir? Söyle bakalım herkes bilsin.
Ya işte benim dükkanın açılış partisi gibi bir şey yapalım dedik. Masum bir açılış günüydü.
Mehmet Bey gelmedi mi sizinle?
Ay çağırdım gelmedi huysuz.
Erkek değil mi işte? Hepsi aynı, ne olacak? Peki sizin ilişkiniz ne durumda yani? On mu off mu?
Bana bak. Adamı kıskançlığınla boğuyorsun yine değil mi?
Yok canım. Ne alakası var?
<laughs> Hayt! Güleyim bari.
Hey. Zevzekleşme Olcay. Yemeğimiz gayet sakin ve olaysız geçti. Kıskançlık artık kitabımda yok. Kime baktın? Hayır kime baktı ya? Ayıp ya ayıp. Hala arkamdan birilerini kesiyorsun.
Hayatım garsona bakmadan nasıl sipariş verebilirim?
Ne var? Ne var? Yani niye sürekli arıyorsun Mehmet'i? Bireysel emeklilik mi? Hayır ilgilenmiyoruz. E, evet hizmetinizden memnunuz. Hayır internet bankacılığı kullanmıyorum.
Hmm, çok güzelmiş be.
Ne yapıyorsun sen be? Hayvan herif.
Yani belki azıcık kıskanmış olabilirim. Ama hangimiz o kadar kıskanç değiliz ki canım?
Geldiler.
Beyler bakın bence tuzağa düşüyoruz. Böyle hepimize hep mesaj gelmesi falan.
Ya pusuya yatmış olabilirler ha. Yalnız Burcu çok garipti bugün. Öyle kopanzi falan bir şeyler söyledi. Çay kafası mı yaşıyor kız ne anlamadım.
Bak Şeyma da çok garipti ya. Vallahi bu kızlardan her şey beklenir.
Ya of, beyler birazcık cesur olun ya. Hiçbir şey olmaz. Onlar korksun, biz niye korkuyoruz ki? Şşt. Beyler görüyor musunuz? Cem'i yanına almış. Aklı sıra ona ilgi gösterip bana iyi bir anne olduğunu kanıtlayacak.
Abi bırak şimdi Cem'i ya. Ivanka ve güğümleri de orada.
Şelale?
Aa, Naz.
Yürüyün beyler.
Hadi hadi.
Cem ha?
Hoş geldin hayatım. Hoş geldin.
Yeni dükkan hayırlı olsun. De keşke önce benimle bir fikir alışverişinde bulunsaydın.
Sen şimdi bırak dükkanı fikri. Bizim daha önemli işlerimiz var değil mi? Yürü içeri. Yürü sen de Cem hadi.
Meral merhaba.
Merhaba Bülent.
Biraz konuşabilir miyiz?
Olur. Aa Ayaz'cığım.
Bir saniye, bir saniye sarılmalar sonra. Olcaycığım sen kraliçeni alıp bizi biraz yalnız bırakır mısın? Ayaz'la bir iddiamız var da onu tamamlayacağız.
Anneciğim sonra konuşuruz.
İyi, ben bir tebrik edeyim demiştim. <laughs> Zaten işlerim var, gideceğim. Hayırlı olsun tekrar.
Buyurun kraliçem.
Ay, burada kesin küçük çaplı bir kıskançlık krizi yaşanacak. Ne ayıp. Kadınlara hiç yakışmıyor.
Ya bu işi bu kadar ciddiye aldığına inanmıyorum ya.
Aldım Ayaz, aldım. Ne var? Olamaz mı? Bana bak Cem. Şimdi bana söyle. Şundan mı daha iyi baba olur yoksa benden şahane bir anne mi? Söyle, bizi o kadar zamandır tanıyorsun.
Ya Öykü gerçekten inanamıyorum ya. Çocuk gibisin, gerçekten çocuk gibi.
Benim karnım acıktı ya.
Dur ben sana bir şeyler getireyim.
Bir dakika, bir dakika ya. Niye o getiriyor ki? Ben getiririm. Manyak bunlar ya.
Ya hanımlar siz daha iki gün evvel kedi köpek gibi didişiyordunuz. Ne bu haller?
Ee, Meteciğim sen bize birer içki alır mısın canım?
Evet canım, bir problem yok, merak etme sen.
Ee, iyi o zaman tamam. Nasıl istiyorsanız öyle olsun.
Evet Şeyma, seni dinliyorum.
Aslında ben seni dinlemek istiyorum Naz ya. Mesela evlilik. Evlilik hakkında ne düşünüyorsun? Bir anlatır mısın bana?
Nasıl normal konuşuyoruz ya? Siz nasıl normal konuşabiliyorsunuz ya, ben onu anlamadım.
Ay yok bir şey, panik yapma, ne olacak? Şaşkın ya.
<laughs> Evet, e, aynen, aynen şaşkın ya. E, şaşkın sen bize hadi böyle içki çerez bir şeyler getir de onları yiyelim. Hadi şaşkın, hadi.
E var ya hayatım burada bir şeyler. Bunları iyi. Hemen getir.
Ee, İlker'cim sen şimdi şuradan bir drink kap gel bebeğim. Hadi. Hadi canım.
Bana bak Sibel. Bu kıza iyi davran, tamam mı? Ivanka misafir. Ona Türk'ün misafirliğini göster.
Tamam bebeğim. Hadi, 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 hadi. Şişt, bana bak. Hayırdır? Ne oluyor? Hayır senin o güğümler iyi hoş falan da benim İlker'e hayırdır. Şşş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.